Türk beklenendir, özlenendir, yolu gözlenendir. Ramazan-ı Şerîf gelirken Yesevi sofralarını kurmak adına imzalarımızı atıyor, hazırlıklarımızı tamamlıyoruz.
من فطر صائما كان له مثل أجره.
Hayder Derneği adına iftar yemeği vermeyi planlıyoruz.
شكرا تركيا، شكرا hayder.
Iftar distribution during the holy month of Ramazan to our people is very important.
جزاكم الله كل الخير.
نشكر منظمة hayder للأعمال الخيرية.
Teşekkürler. Teşekkürler. Türkiye.
Bu Ramazan'da Türkiye ile birlikte on iki ülkede beş yüz bin Yesevi sofrası kuruyoruz. İftar bedeli altmış T L. İftar yazıp yetmiş bir elli üçe bir S M S göndererek altmış T L bağışlayabilir, Yesevi sofralarını büyütebilirsiniz. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi üç bir dokuz yüz yirmi üç ahmet yesevi nokta org nokta tr.